Biz örgüt olarak sürekli içindeyiz. Sürekli analarımızın, kardeşlerimizin, bacılarımızın yanındayız. Ama sizlerden dileğim, sizlerden isteğim, önümüzdeki iki bin on dördün otuz Mart'ına kadar oturmadan, uyumadan, durmadan çalışmak. iki bin on dördün otuz Mart'ından başka bir şey düşünmüyorum. iki bin on ikinin on sekiz Mart'ından itibaren, ilçe seçimlerinden itibaren kafamda tek bir şey var. otuz Mart'taki yerel yönetim seçimlerini almak, İstanbul'a, İstanbul'a, İstanbul'a Cumhuriyet Halk Partisi'nin bayrağını dikmek. Bunun için hepinizi, hepinizi şimdiye kadar olduğu gibi yaptığınız çalışmaların kat kat fazlasını istiyorum. Kat, hep birlikte olacağız, hep birlikte çalışacağız. Gece gündüz durmadan çalışacağız. Bundan eminim, sonuna kadar yanımızda olduğunuzu biliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun diyorum arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Başkan sayende diyorum. Kadınlara bu kadar, kadınlara bu kadar değer ve önem ver.
Tabii hoş geldin. Tatil nasıl? Zayıfladın mı? Bu sarışı da ben vereceğim.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ediyoruz.
Pardon.
Orijinalini bozmamak için jelatinle.
Hep böyle olacak, merak etmeyin.
Başkanım. Başkanım.
Hadi bakalım. Bu beni kesmez.
Bak en güzeli bana vermişler. Çekmedin değil mi? En güzeli bana gelmiş.
Evet yani. Torpil yok, sonra vereceğiz, tamam mı?
Çok zorlar soruyor. Zorlar. Çiçek alayım da bari.
Bence de.
Haydi.
Oğlum çeksin.
Yok dur. Oğlum böyle çek. Böyle.
Çek çek. Ben video çekiyorum.
Çekiyorum.
Tamam.
Sonra vallahi yazarım. Babalar Günü diye.